Selamlar. Bugün sizlerle birlikte tanıdığım kişileri <clears throat> tan tanıdığım ve arkadaş olduğum kişilerin e, animasyonlarını puanlayacağım. Yani bütün O yüzden e, E aslında baya kötü. D e, kendimi D'ye koyacağım. Çünkü e, resmiyen de bir anima, animasyoncu değilim. Oyun Dünyası Show e, eskiden yaptığı animasyonlar vardı. E, ilk başta tanıdığım kişilerle baş, e, başlıyorum. Tanıdığım kişi, e, kişilerden e, biri Oyun Dünyası Show. Yani pek e, arkadaş arkadaşım değil ama tanıyorum. E, D'ye koyacağım onu da. E, aslında bir animasyona devam etseydi e, şu an genelde e, edit yapıyor. Animasyona devam etseydi B, e, C'ye veya B'ye gelebilirdi. E, Mecit Mecit yani çok kişi Mecit'i S'e koyar. Ama ben e, egosu e, egosu kalkmasın diye kendisini E'ye koyacağım. E, Mecit de tanıyorum, arkadaşım değil. Yani eğer S'e koysaydım egosunu tazeleyecekti. O yüzden bu en iyisi. Nostalgic Animator. As, e, bu İngiliz bir arkadaş. E, Amerikalı mıydı bilmiyorum ama ya, ya da İngilizdi bilmiyorum. E, animasyonları gayet güzel. Ben e, B'ye koyacağım ve komik animasyonlar var açıkçası. E, e, Solid Kozmik veya animasyonları veya Solid ne diyorsanız. Aslında e, Zek'in yeni yaptığı animasyonlar güzel ama eski e, yaptığı animasyonlar biraz daha e, yavaş olduğu için e, ama yine de o animasyon o, o animasyonları güzel. Ben de e, Zeki B'ye koy, koyacağım. E, Private Private Stick Modes'ten e, animasyon yapıyor ve animasyonlar gayet güzel. Yani Private'i S'e koyabilirim. Harbiden animasyonlarını çok uğraşıyor ve harbi, ve çok güzeller. Animasyon adam. Animasyon adamı ben A'ya koyarım. Çünkü e, çok e- eskiden beri animasyon yapıyor ve animasyonları güzel. Yani baya baya güzel animasyonları. Aynı zamanda e, limon e, limon da güzel ama arada kaldım. A'ya mı koysam S'e mi koysam? A'ya mı koysam S'e mi koysam? Yani e, limon e, limon hala A ama e, S'in sınırında gibi. Animasyon adından bir tık daha iyi animasyon yapıyor ama e, yani S'in sınırında diyebilirim.
Yakup X. Yakup X e, daha doğrusu direkt Yakup adı. <clears throat> As, e, eskiden yaptığı e, animasyonlar açıkçası güzel değildi. Yani KineMaster'dan yapıyordu. Ama yeni yaptığı animasyonlar gayet güzel ve benden sonra başlamasına rağmen animasyona ben e, benden daha iyi. O yüzden B'ye koyacağım. E, Du, e, Dodo Animations. Dodo Animations'da e, şey, aslında <laughs> Dodo Animations da baya güzel açıkçası. Onu da B'ye koyarım. Dodo Animations aslında tanıdığım, yani arkadaşım değil ama e, unutmuşum tan tanıdığımlar sırasında. Aslında e, biraz bilmiyorum. C, C katmanı boş kaldı da birisini C'ye koymam gerekiyor. Bilmiyorum yani. C boş kalsın, zaten sıkıntı yok. Ee, bu evet yani böyle. Ee, video çok kısa oldu. Ee, çünkü o kadar da aklıma kişi gelmedi. Neyse. Video, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, görüşür, bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.
Serdar böyle vurma. Ne olursun. Serdar her şeyi yaparım. Ne olursun. Serdar insan değil misin? Ben sikmiyor oğlum. Tecavüz ediyorum. Lan Serdar. Yeter yeter yeter. Ona kurban olayım. Ya yeter çıkar. Serdar yabancı değilim. Öyle vurma ne olursun. Bana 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 bana.